Konumuza geçersek e, böbrek taşı öncelikle nedir? Oradan başlayalım isterseniz.
Evet, e, şimdi böbrek taşı e, yani şimdi toplumda çok sık görülen, e, yaşam boyu insanların yüzde beş ile on civarında karşılaştığı e, bir hastalık. Normalde vücudumuzda e, bazı elementler, normalde bulunan bazı elementlerin idrardaki seviyesinin artmasına bağlı olan e, bağlı olarak oluşan bir hastalık. Nedir bu elementler? İşte kalsiyum, oksalat, ürik asit gibi örnek verirsek.
Evet.
Bunların idrardaki yoğunluğunun artmasına bağlı artık doygunluk seviyesini geçtikten sonra çökelerek kristalizasyon dediğimiz, çökelme dediğimiz hadisenin başlamasıyla birlikte taşa dönüşmesi olayıdır.
Evet. Ee, hocam bu taş neden oluşur? Neden olur?
Taş tabii taşın, yani taşın oluşumu multifaktöriyeldir. Yani tek bir sebebe bağlı değildir taş oluşumu.
Evet.
E, Bu ne demektir multifaktöriyel? Bunun içerisinde çevresel faktörler vardır. Beslenme alışkanlığımız, içme alışkanlığımız, iklim koşulları gibi e, ve genetik faktörler gibi. Ayrıyetten böbreğin anatomik yapısını da e, kattığımız, içine kattığımız faktörlerin birleş, bir ya da birkaçının birleşmesi sonucu meydana gelen bir durumdur. E, Nedir şey koşullar, iklim koşulları? Sıcak iklimde bir defa daha çok görülür.
Evet.
Sıcak iklimde daha çok görülmesinin sebebi bir ter yoluyla fazla sıvı kaybına bağlı. Bu sıvıyı yerine bırakmadığımız zaman biraz önce bahsettiğimiz elementler idrarda daha çok yoğunlaşır doğal olarak, e, doygunluk derecesini geçer. E, İkinci sebep de yine yaz döneminde e, bu özellikle kalsiyumun, kalsiyumun bağırsaklardan emilimini arttıran D vitamininin yine yaz döneminde üretiminin fazlasına, fazla olmasına bağlı e, taş oluşumu daha sık görülmektedir.
Evet. Ee, yiyeceklerin etkisi var mı hocam?
E,
Burada ne etkisi var?
Tabii yiyecekler, onu da bahsettik zaten. Beslenme de e, çok önemli bir şey. Özellikle karbonhidratlardan, proteinden e, zengin, e, oksalattan zengin yiyeceklerle beslenilmesi sonucu taş oluşumuna zemin hazırlayabilmekteyiz.
Evet. Ee, böbrek taşının türleri nelerdir hocam?
Böbrek taşı e, tabii e, birçok türü vardır. Daha çok sık gözükeni e, kalsiyum oksalat, kalsiyum fosfat taşlarıdır. E, bunun dışında ürik asit taşları dediğimiz, sistin taşları dediğimiz daha e, az sıklıkta görünen taşlar. E, buna binaen yine e, indinavir taşları dediğimiz e, çok nadir görülen e, bazı taş tipleri daha vardır. Fakat çoğunlukla e, taşların yüzde yetmiş seksenini oluşturan kalsiyum oksalat, kalsiyum fosfat ve bunların karışımından oluşan mix taşlar.
Evet. Ee, böbrek taşı nasıl anlaşılır? Yani kişide, hastada.
Şimdi böbrek taşı e, tabii e, hastanın bir kere e, hastaların çoğu bir yan ağrısı, böğür ağrısı dediğimiz e, bir şikayetle e, kliniğimize ya da polikliniğimize başvuruyorlar. Evet. E, tabii bu şikayetle başvurduğu zaman e, bunu derinleştirerek derin bir hikaye, anamnez, e, işte ağrının e, şiddeti, muhteviyetiyle ilgili, e, ailesinde taş öyküsünün olup olmadığı, kendisinin daha önce taş düşürüp düşürmediği e, bizi bu şikayetle e, taşa e, doğru yönlendirir ya da uzaklaştırır.
Evet. Ee, daha çok kimlerde görülür hocam böbrek taşı?
Şimdi yani böbrek taşı tabii e, bir kere cinsiyet ayrımı da yapan bir e, şey hastalıktır. Örneğin erkeklerde kadınlara göre üç kat daha fazla göründüğünü biliyoruz. Ee, yine yaş olarak yirmi kırk yaş grubunda yine e, daha fazla e, görüldüğünü biliyoruz. E, yine ondan sonra herediter dediğimiz genetik olarak ailesinde e, bir taş öyküsü olanlarda daha fazla görüldüğünü e, biliyoruz taş hastalığının. E, yine keza bir anatomik e, bozukluk, böbreğinde bir anatomik bozukluk varsa nedir bu anatomik bozukluk? Bizim üreteropelvik darlık dediğimiz böbreğin çıkışının e, dar olması durumunda, e, bir de vezikoüreteral reflü dediğimiz özellikle çocuklarda e, idrarın böbrekten, e, pardon mesaneden e, böbreğe geri kaçışı durumu hastalığında sık görülür. İdrar yolu enfeksiyonlarının sık sık tekrarlaması yine taş hastalığına zemin hazırlar. E, bir obstrüksiyon, yani e, üriner sistemde, idrar kanalında, böbrekte herhangi bir e, şeyin aşamasında bir tıkanıklık varsa bu da yine taş oluşumuna zemin hazırlar. Keza bu e, özellikle e, ellili yaşlardan sonra da e, sık olarak bu şey idrarını rahat yapamamaya bağlı, sürekli e, mesanede atık idrar kalmasına bağlı mesane taşlarının oluşumunu bu yaşlarda daha sık görürüz.
Evet. Bu arada bir izleyicimiz hattımızda var. Ramazan Bey Diyarbakır'dan bizi arıyor. Alo. Ee, e, hoş geldiniz Ramazan Bey.
Alo. Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diyor, diliyorum.
Allah razı olsun. Buyurun.
Hocayla bir sorumuz olacaktı ya.
Tabii. Buyurun.
Buyurun.
Bu kaç yıldır her iki böbreğimde de taş vardır. Bir kere kapalı ameliyat oldum.
Evet.
Yalnız benim e, raporlarımda şeydir, üreter yazıyor, yani sürekli yapılıyor. Ne yapmamız lazım hoca? Ne öğrenir bize?
Yani ne ameliyatı, nasıl bir ameliyat oldunuz? Açık bir ameliyat mı?
Kapalı ameliyatı lazerle olmuştu.
Lazerle alttan girilerek yapıldı değil mi? Yandan delinerek değil.
Sürekli hem düşürüyorum hem de oluşuyor yani.
Evet, sizin yani sorunuz üreter taşıdır. Tabii e, bu taşlar, üreter taşları direkt e, bulunduğu yerde oluşmuyor.
Evet.
Daha çok böbrekte oluşan taşların bu kanala düşmesi e, durumudur. Yani hadise bir böbrek taşıdır.
Ee, bunun için e, tabii ki yani düzenli kontrollerinizin yapılması lazım.
Evet.
Belki de e, daha sonra programın akışı içerisinde devam edeceğiz. E, yani bir takım e, yiyecek, içecek alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Düzenli kontrol, özellikle bol sıvı almanız gerekiyor.
Evet hocam.
Günlük en az iki buçuk üç litre kadar sıvı alıp e, taş çeşidinizin analizi yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Taş taşınızı biliyor musunuz çeşidini? O da tedavide yol göstericidir.
Evet, onu bilemiyoruz hocam.
Çok önemli bir e, şeydir, e, durumdur. Eğer taş çeşidinizi biliyorsanız ona yönelik de spesifik daha özel tedaviler yapılabilir. Ancak taş e, şeydir, çok tekrarlayıcı bir hastalıktır. Bu yüzden de mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Düzenli kontrollere gelmeniz gerekiyor.
Evet. E, Ramazan Bey,
Evet hocam. Şimdi hocam benim çalıştığım yer e, fazla ter kaybı oluyor. Yani sıvı kaybı oluyor, terleme oluyor, biraz zayıflama oluyor. Genellikle yazın öyle oluyor. E, sonra, sonradan böbreklere vuruluyor. Mesela ben soğuk aldığım zaman böbreklere vuruluyor.
Evet zaten Evet zaten bu durum yani e, özellikle sıcak iş yerlerinde çalışan fırıncılar, çelik işçileri e, gibi durumlarda aşırı ter e, kaybına bağlı taş oluşumu, hele bir de zaten taş öykünüz varsa taş oluşumunu e, bu da çok rahat kolaylaştırıyor. Kolaylaştıran zaten faktörlerden birisidir sıcakta çalışmak, ter kaybı, sıvı kaybı. O yüzden de tabii ki sizin de diğer e, insanlara göre, kişilere göre çok daha fazla sıvı almanız gerekiyor.
Ramazan Bey geçmiş olsun.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Sağ olun,
Hayırlı yayınlar.
Evet.
teşekkürler, hayırlı şifalar.
Van'dan bir izleyicimiz daha hattımızda. Kerem Bey hattımızda. Alo.
Alo, iyi günler hocam.
İyi günler. Buyurun.
Ben e, hocayla bir görüşecektim hocam.
Buyurun, buyurun.
Tabii sorunuzu alalım. Evet.
Hocam iyi günler, nasılsın? İyi misin hocam?
İyi günler, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ya hocam ben e, bizim bir hastamız var. on senedir ben e, sürekli doktorlara e, götürüyorum. Bir türlü doktorunu bulamadım. Bir türlü yani, e, bir hastalığımızı şey yapam bulamadım. Bizim hastamız eskide taş vardı böbreklerinde.
Kaç yaşında hastanız?
E, aşağı yukarı kırk beş yaşında var.
Erkek mi?
kırk beş yaşında.
Erkek mi?
kırk beş yaşında hocam. E, e, bayan.
Bayan.
Bayan, evet, buyurun.
Evet. Hocam şimdi biz götürüp e, hastaneye götürüyoruz, özel doktora götürüyoruz, şeyleri yapıyoruz, bu e, tahlil malleri yapıyoruz, tahliller iyi çıkıyor. Ama bir herhangi bir şey bize veremiyorlar. Bir türlü ben e, şey yapamıyorum. Bizim hasta da çok ağır.
Yani şimdi şöyle, hastanızda tespit edilmiş bir taş hastalığı var mı?
Dedim.
Ee, yani raporlarında, tetkiklerinde, ultrasonunda. Yoksa sadece bir ağrı problemi mi var?
Hocam taş, hocam ağrı problemi var. Yalnız dediler e, E, da, şeyde e, şey var, iltihap almış. Bir türlü biz şeye e, ilaç da verip o şey gidemiyor. Yani hastamız da çok ağır. Yani eve geldiğinde
Şimdi tabii bu e, özellikle yani sanırım herhalde yan tarafı ağrıyor, böğrü ağrıyor, boşluğu ağrıyor. E, bunun e, çaresini herhalde bir türlü tam bulamadınız.
doğrudur hocam.
O, öyle anlıyorum sanırım. E, şimdi tabii bu yan ağrıları her zaman taşa e, delalet etmiyor.
Evet hocam.
E, bunun altında yatan özellikle bel fıtıklarıyla çok karışır. Hastalarımız hep yan ağrılarıyla gelirler. Yapılan tetkiklerde hiçbir şey bulunamaz. Daha sonra fizik tedaviye yönlendirdiğimiz hastalarımızın çoğunda bir e, bel fıtığıyla ilgili ya da e, bel fıtığı başlangıcı dediğimiz balonlaşma ya da kas ağrıları, e, o bölgedeki sinir sıkışmaları da aynı böbrek ağrılarını taklit edebiliyor. O yüzden de mutlaka hani e, tabii bilmiyorum mutlaka yapılmıştır. E, eğer bir şeye gitmişseniz üroloğa. E, yani bu tetkikler yapılmıştır ama taş bulunamadıysa diğer hastalıklar yönünden, biraz önce bahsettiğim hastalıklar yönünden araştırılmasında fayda vardır kanaatindeyim.
E,
Teşekkür ederim hocam.
Rica
Hadi kolay
Kerem Bey geçmiş olsun.
ederim, geçmiş olsun.
gelsin. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Evet hocam, e, böbrek taşının kimlerde daha çok olduğunu konuştuk. E, biraz tedaviye geçersek böbrek taşı mutlaka tedavi edilmesi gereken bir hastalık mı?
Tabii mutlaka böbrek taşları e, yani tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Ancak e, her taşı da tedavi etmek zorunda değiliz.
Evet.
E, nedir bu? E, bizim asemptomatik dediğimiz e, böbrekte e, özellikle bir buçuk santimin altında, e, alt böbreğin alt kısmında e, aktif bir şikayete sebep olmuyorsa, enfeksiyona sebep olmuyorsa, ağrı yapmıyorsa bu taşları izleyebiliyoruz. E, ama böbreğin orta polünde, üst polünde ağrıya sebep olan, enfeksiyona sebep olan, özellikle böbreği tıkayıcı özelliği olan taşları mutlaka tedavi etmemiz gerekiyor.
Evet. E, böbrek taşı için tedavi ne zaman başlamalı hocam?
Evet, zaten şimdi böbrek taşı hastaları zaten bir şikayetle mutlaka bizim polikliniğimize gelirler. Ağrı şikayetiyle çoğunlukla gelirler. Taşların bir kısmı yine başka bir nedenle geldiği zaman, özellikle sessiz taşlar, bir başka doktora geldiği zaman yapılan ultrasonda ya da diğer tetkiklerde tespit edilebiliyor. O zaman da bize yönlendiriliyor. Biz tabii bu taşları yani, yani bir kere kategorize ediyoruz. Taş nerededir? Böbreğin içinde midir? Böbreğin içinde ise hangi kısmındadır? Alt, orta, üst diye. Bir de böbrek havuzu dediğimiz, pelvis dediğimiz kısımda mıdır? Ve büyüklüğü bizim için önemli. Bunlardan daha önemlisi tıkayıcı olup olmadığı. Çünkü tıkadığı zaman böbrekte bir genişleme dediğimiz hidronefroz durumu meydana gelebiliyor. E, bu durumda e, Çok devam ettiği zaman, yani süre olarak fazla devam ettiği zaman böbrekte hasara, e, hatta e, böbrek fonksiyonlarının tamamen kaybına sebep olabiliyor. O yüzden e, bu işte semptomatik dediğimiz e, bir santimin üzerindeki alt pol taşı dışındaki bir santimin üzerindeki e, bütün taşları, ağrıya sebep olan, enfeksiyona sebep olan, tıkamaya sebep olan bütün taşları mutlaka e, bir şekilde tedavi etmek gerekiyor.
Evet. Bir izleyicimiz hattımızda Ankara'dan Hacer Hanım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Ya ben bir doktor beye bir şey soracaktım.
Buyurun lütfen.
Tabii.
Yani şimdi benim engelli bir çocuğum var yirmi yaşında. Ee, devamlı epilepsi ilaçları kullanıyoruz. Ayrıca mide ilacı, demir ilacı.
Erkek mi? Pardon, erkek.
Ee,
Efendim?
Erkek mi çocuğunuz?
Evet, erkek.
Peki, buyurun.
Ee, dün akşamdan beri e, idrarında kanama oluyor. Acaba e, bugün hemen götürelim mi yoksa yarına bırakmamıza bir sakınca var mı?
Engelli, engelli dediğiniz epilepsisi mi var?
Böyle et suyu gibi.
Engelli dediğiniz epilepsisi mi var yoksa başka bir rahatsızlığı da var mı?
Evet, epilepsi hastası, zihinsel engelli.
Zihinsel engelli epilepsisi, idrarında kanama oldu öyle mi? Dün oldu.
Evet, dün akşamdan beri başladı da yani az, çok az.
Peki kanamayla birlikte kanamayla birlikte bir yanmadan bahsediyor mu?
Ya konuşamadığı için söyleyemiyor ama e, devamlı karnını tutuyor.
Evet. Karnını tutuyor. Tabii bu e, idrarda kanama e, idrarda kanama tabii yine bir böbrek taşı, e, böbrek kanal taşı, e, artı mesane taşının bir belirtisi olabileceği gibi e, bir basit idrar yolu enfeksiyonunda da e, idrarda kanamalar oluşabiliyor.
Bir de başını da e, başına da çok vuruyor.
E, bu yüzden
Ya şimdi biz bir şey söyleyecektim, kusura bakmayın. Bir iki gün önce acile götürdük, nöbeti olmuştu. Yani o zaman tahliller yapıldı. Eğer idrar yollarında iltihap olsaydı çıkmaz mıydı tahlillerde?
tabii tetkiklerde çıkması lazım ama hani bir e, evde bir antibiyotik almışsa çıkmayabiliyor.
Şimdi şu an antibiyotik de verdi doktor, e, enfeksiyonu var diye, Klamoks diye bir ilaç.
E, kültür e, yani mutlaka mutlaka kültür yapılması lazım.
Ay pardon.
Mutlaka bir ultrason yapılması lazım bu hastalara. Yani idrar yolu enfeksiyonu mu, taşa bağlı bir şey mi? Daha gerekirse daha ileri tetkikler yapılması lazım. Yani dolayısıyla e, enfeksiyonu mutlaka eğer enfeksiyona bağlıysa enfeksiyon olduğu ispatlanmalı. E, ultrasonunda diğer tetkiklerinde taşa ait ya da tümöre ait başka bir belirtinin olmaması gerekiyor. Bunların mutlaka dikkatli e, bir şekilde araştırılması gerekiyor. Çünkü kanama, İdrarda kanama çok önemli bir problemdir. Birçok hastalığın belirtisi olabiliyor taşında olduğu gibi.
evet Hacer Hanım geçmiş olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Yani şey, ben dedim ki bugün mü götürelim, yarına bıraksam, bırakmamızda bir sakınca var mı?
Ee, yani tabii onu, eğer yani çok ciddi bir şikayeti yoksa e, zaten bir ilaç verilmiş, bol bol sıvı alsın, su içsin, bu kanamasını azaltabilir.
Hemen götürelim mi?
Yani yarın e, daha e, e, iyi bir ortamda, uygun bir ortamda, uzman hekimlerin olduğu bir ortamda muayene olmasında fayda vardır.
Ürolojiye götürelim diyorsunuz.
Acillerde daha çok, yani semptomatik dediğimiz e, eğer acil bir durum yoksa e, genelde e, yarın polikliniğe gidin derler.
Evet.
Hani ürolojiye gidelim değil mi?
Evet, kesinlikle ürolojiye gidiyorsunuz.
Bölüm olarak.
Evet, üroloji doktoruna gidiyorsunuz.
Hacer Hanım geçmiş olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Bir izleyicimiz daha var hattımızda. Urfa'dan Ali Bey. Alo. Alo. Ali Bey hattımızda mı? Ali Bey bizi duyuyor mu?
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Buyurun Ali Bey, sorunuzu alalım.
Hayırlı yayınlar size.
Allah razı olsun.
Bursa'dan arıyorum.
Bursa'dan, evet. Pardon. Buyurun Ali Bey.
Ya, böbreklerimde taş var. Bizim genelde aile olarak hepimizin böbreğinde var. Benim var, abim var, abimin var. Evet.
Evet.
Evet. Evet. Şimdi birkaç kere de doktora gittim. Hatta bir kere kırdırdım. E, sürekli oluşuyor yani bizde. Dünya yapıyor bunu.
Ee, tabii taş zaten e, yani tekrarlayıcı bir hastalıktır. E, taş e, beş ila on yıl gibi bir durumda e, önlem alınmadığı sürece yüzde elliye yakın e, hastalarımızda tekrar taş görülme e, durumu vardır.
Evet.
Zaten e, bahsettiğiniz ailenizde de olması bir genetik taş hastalığınızın da olduğunu gösteriyor. Mutlaka bu taşlarınızın e, büyüklüğü, yeri, e, gerekirse metabolik araştırma dediğimiz bazı kan tetkikleri, düşen bir taşınız ya da ameliyatla çıkarılan bir taşınız varsa onun analizi yapılarak e, buna yönelik tedavilerle, önleyici tedavilerle e, bu taş oluşumunuz azaltılabilir.
Evet.
Ancak tabii ki e, ne yaparsak yapalım e, taşların yine e, büyük bir kısmı tekrarlayabiliyor. O yüzden doktor kontrolünden çıkmamanız, önemli olan böbreğinizde hasara sebep olmadan bu taşların tedavi edilmesidir. Yani mutlaka ve mutlaka da dediğim gibi size yönelik e, özel, spesifik e, bir tedavi şekli varsa onun için doktorunuz da bu araştırmaları yaptıktan sonra öyle bir tedavi düzenlenmeli. Yok, yine de zaten bütün genel hastalar için önerdiğimiz günlük iki buçuk üç litre sıvı alarak e, oksalattan özellikle fakir e, bir diyetle, e, bunlar nedir oksalattan e, fakir diyet dediğimiz? Ee, özellikle bu yeşil sebzeleri biraz kısıtlayabilirsiniz. Ee, cevizdir, e, bademdir, e, e, yeşil sebzelerden ıspanaktır, pırasadır, bamyedir. Bu tür e, yiyecekleri biraz azaltıp tuzunuzu özellikle günlük üç beş gram gibi, yani tuzunuzu da kısıtlamanız, taş oluşumunuzu e, bu e, sadece bunlara dikkat ederek yüzde altmış gibi azaltabilirsiniz. Bir de hareketli olmanız gerekiyor.
Ee, hocam şimdi E, birkaç kere kırdım, ben her yılda en az iki üç kere düşürüyorum. Bazen oluyor beş altı tane böyle kum şeklinde geliyor. Bazen mercimek büyüklüğünde geliyor. E, normal olarak kullanacağım, sürekli böyle kullanacağım e, ilaç.
Evet, onu zaten biraz önce bahsettim.
Ne diyor musunuz?
Eğer hani e, taşınızın e, cinsi, e, idrarınızın e, asit derecesi e, bilinirse buna yönelik tabi tedavilerle, e, koruyucu tedavilerin içerisinde ilaç tedavisi de vardır. E, özellikle potasyum sitrat dediğimiz piyasada ürosit K diye bilinen bir ilaç. E, taş çeşitlerinin e, hemen hemen idrar pH'sı e, işte altı e, civarında ya da altının altında olan bütün hastalara altı buçuk yedide tutacak şekilde ilaç tedavisi düzenliyoruz. Bununla birlikte biraz önce bahsettiğim önlemleri de alırsanız e, taşınızda yüzde altmış gibi bir tekrarlamasında e, azalma göreceksiniz.
Ali Bey geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Sağ olun, teşekkürler, hayırlı günler.
Hayır.
Evet hocam, bu arada reklam süremiz geldi. Bir ara gidelim.
Peki.
Evet değerli izleyenler, kısa bir ara, aradan sonra buradayız.